Hemen L R atarsın.
Sol içe olduğun yerden yetmişlerle bekle. Sol tepeye hazır. Vur yetmiş sol tepeye. Hemen içeriye soldan ben de bekle burada. Can gir içeri, can gir içeri.
Girdim, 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 girdim.
aldım ben altıya. Gel içeriye altmışlarla içeriye sağla.
Çekimi aldım Malko.
Vur vur. Yanla vur.
Yonka attım, Acar ölme.
Çok iyi.
Yanla vur oraya. Inferno da at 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 at. Hemen gel geri.
Sola top.
Vur. yetmişte vur önüne sağlı. Sağlı yetmişte vur. Sağlı yetmişte vur. Yanla vur sola doğru.
Of.
Sola doğru yanla Inferno. Sola gel Staffat. Gel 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 Staffat buradan. Majeste. Vur vur vur.
Restore silin dostlar. Restore silin.
Vur ona. Z'den devam et. Gel gel. Jessica. Sağ geldi. Kaç soldan. Soldan kaç.
Fulledim şimdi.
Kör attım.
Çok iyi can.
Restore sil.
Onkan var Alp.
Vur yan atmış.
Onda tek on.
P D S'i develi bastım Onka.
Z'den kaç kaç geri kaç geri kaç geri arka ırk geldi kaç kaç. Z'den staff'ta mage gel.
Önümüz iyi lan, evet sol.
Inferno at solla.
Restore On bastım
Vur atmış.
dokuz altmış çok iyi can.
yetmiş de vur, yetmiş de vur. Vur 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 yanla vur yanla vur yanla vur yanla vur.
Aynen.
Z'yi tekle Z'yi tekle Z'yi tekle. Gel vur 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 sola.
Bana bas.
Yanla vur.
dokuz altmış.
Gel sağa yan vurma gel sağa yan vurma gel sağa.
Attım Onur.
Gir, yürü canın arkasına F R atmış. Vur vur. yetmiş de vur yetmiş de vur.
Kalktım direkt kalktım.
Vurun yetmişi de.
Epey
Vur on bas. Acar gitti. yetmiş at ileriye at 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 at. Bir adım koş sonra. Nova döndüğü gibi bekle biraz.
var, Var, yetmiş
hazır. var.
Var.
Vur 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 vur.
Bastım ben kendime Malko.
Ben de aldım.
kırk beş de vur.
Z'yi tekle Z'yi tekle. Bende yetmiş yoktu ya. Körü attım.
Oo güzel.
Aşağıya koş. F R atmış aşağıya. Vur vur vur. Hemen yürü aşağıya. Hemen yürü. Çiftle çiftle çiftle. Vur vur.
Çektim bana.
Tek vur tek vur yürü. Yürü sollu. yetmişlerle aşağıya. Vur vur vur. Yanla vur. Şey gitmedi kanka K S'ye vur. Gel geri. Vur vur. Hemen yürü üstlerine. Hemen yürü üstlerine yetmişlerle. Vur vur vur. Yanla vur. Tekle Z'yi tekle Z'yi. Z'yi tekle Argen.
Dostlar.
Sağlı koş sağ içeri sağlı koş. Sağlı koş içeri yetmişlerle. Vur vur vur. Yanla vur.
Ne yapıyorsunuz oğlum
En sağa gel. Arkana yürü yürü. Çift var mı? Çift var mı?
Var.
Var var.
Çık geri çık geri çık. Dön çiftle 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 yaklaş. Vur vur. Çift yetmiş at.
Lan çok iyi tuttunuz lan.
Restore restore restore. Sis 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 sis.
Gel üstlerine. Gel üstlerine. yetmişlerle vur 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 vur.
Zaten geçen anamızı sikiyordu.
Bastım.
Z'yi altmışlarla. Vur vur. yetmişte vur. İki partinin ortasına yetmişte vur. Yan da vur önüne, ırk var.
dokuz altmış.
Birinin eli gitti lan.
Fulledim ben de.
Çık geri. Sola gel F R atmış. Vur vur vur. Çift atmış vur sola. Sola çift atmış vur. Dön sağına. Bak vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Vur vur. Yan da vur aşağıya doğru. Irk var ha. Hemen koş aşağı yetmişlerle sağla. Vur vur Inferno'da at.
Malko tek bastım sana.
Hemen Z'yi tekle. Nereye koş? F R atmış aynı anda aşağıya koş. Vur vur. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri. Adamlar sağdan gidiyor bak. Gel sağlı vurduğun yere. Vurduğun yere koş. At bak gel gel bekle bekle. Küçük küçük bekle bekle gitme. Yanıma gel bekle. Koş şimdi aynı yere. Aynı yere koş. altmışlarla önüne. Vur vur.
Hemen geri gel. Sol geliyor bak. Gel yanıma yanıma gel. Sol dört kuleye koş. dört kuleye koş. Yürü Sollu.
Kim ya?
Birliğini bekle bekle. Ben bir bekle bekle.
Ben aldım, sıkıntı yok, devam et.
Koş şimdi koş şimdi yetmişlerle önüne. Sollu ileri vur vur.
Malko tek bastım sana.
Çift yetmiş at. Çift yetmiş at önüne. Hemen sağ tepeye yan
Sağ tepeden
Restore
atmış vur. Vur sonra F R atmış sağ tepeye. Inferno da at. At at. Inferno da atın oraya. Sola gel. Küçük olanları Priye sar bak. Tekle onu.
Biri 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 süperle tekle
Kür kür kür.
Tekle tekle sollu koş. Leyrek beş at sola.
Restore silsene.
Geri gel geri gel geri gel geri gel. Bekle burada.
A T P fena lan
Sağ içeri
Soldan koş,
Alper.
görmüyor bu arada.
soldan koş, soldan koş, soldan koş, soldan koş.
Körüm var ha, sıkıntı yok.
Soldan koş, sağ tepeye yetmişlerle vur vur. Inferno at sağ tepeye.
Nere tek.
Z'deyim.
Inferno at, sollu sollu gel, meleğe yan atmış.
Kür Malko.
Vur yan atmış sola.
Full atarsın müsait.
Vur F R atmış.
Birli D B'li.
Attım sana.
Hemen gel birliği tekle, birliği tekle.
Körlü sıkıntı yok.
Tolga'ya tek on.
Z'yi staffla gel soldan staffla shooter. Soldan. Sağla vur vur. Vur çift atmış ortaya. Hemen yürü ileriye. Hemen yürü, hemen yürü, hemen yürü.
Ya Vasas'a bak.
Z bekle. Hazır. Geç vur. Sollu kafana.
Subside kafan
Zincir bastım ben.
Sollu kafana vur iki nova. Vur iki nova.
Restore.
Sağlı yan vur. Sağlı yan da vur ortaya vur.
Kür.
Inferno da at.
Bir on attım.
Inferno da at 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 at. Hemen gel sağdan benimle.
İki yok.
Hazır hazır.
Kür.
Geç vur geç vur geç vur. Sollu vur iki nova.
Çektim mana.
Vur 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 vur. İkiyi de vur vur.
Kür kür kür.
Bastım on k.
Kaç sonra geç bir daha karşıya.
Fulledim.
Bak onları gel sağ tepeye. Sağ tepeye atmışlarla vur vur vur.
Çektim mana.
Yan vur sağ tepeye. Yan vur sağ tepeye. Hemen en
Ananı sik.
On bastım.
sağ ilerisine koş. Çiftle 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 en sağ ileri.
Kitim.
Sol geri gel. Solda yetmişlerle vur vur
Restore.
Bastım on k.
vur sola yetmiş. Gel sonra sağlı gel sağla.
dokuz yüz altmış. Sağ tepeye dikkat et.
Gel sağlı yetmişlerle vur bir
Hayır tek.
Nere tek on tamam.
daha vur vur.
Fulledim Malko.
Ne varsa vur sağ tepeye. Vur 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 vur. Ne varsa vurun sağ tepeye gel safla sonra.
Restore kür basacağım.
Ananı.
Hala geliyor, arkası geliyor Alper.
Safla. İlerisine F, FR otuz üç at.
yetmiş döndü.
Vur altmış.
On ben de Malko bastım.
F R otuz üç altmış at.
E birli süperli vur lan.
Vur altmış. Vur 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 vur.
Bastım iki.
Hemen gel safla.
Harika.
Ice'liyim.
Vur vur vur.
Subside kafan sağ.
Hemen yanda vur. Yanda vur. Mele de ölür.
On basmadım.
Yanda vur. Hemen soldaki parti başkanını kes kafanda.
Restore silsene.
Ele düştü, ele düştü.
Parti başkanı. Parti başkanı.
Vur vur vur.
Suya doğru koş. Saflayarak. Suya doğru koş. Bunları sağlı gel.
Evet.
Ortaya koş. yetmişlerle ortaya gel. Vur vur.
Çektim mana önden vur.
Yanda vur ortaya. Yanda vur ortaya. Hemen koş ileriye.
Kristek.
Yürü sol suya gel. Sol suya F R kırk beş. Vur F R altmış önüne direkt. Hemen koş ileriye. Sollu sollu koş. Sollu sollu koş. Zestaf atarak sağ tepeden düşenlere yetmişlerle vur vur vur. Inferno da at.
Subside kafan atlayan.
Kür kür kür.
yetmiş Inferno yap önüne. yetmiş Inferno yap. Geri gel.
Lan elim takıldı.
Görmedi elimizi vur. Gel geri. Vur vur.
Kür.
Tek vur yan vur.
Z'deyim Z'deyim.
Tek vur yan vur. Çifte sonra içeriye koş.
Restore silsene.
Çifte içeriye koş. yetmişlerle sollu. Vur vur. İçeriye ileriye.
Çektim mana önden vur vur.
Bir on bastım.
Vur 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 vur. Çift yetmiş vur. Inferno da at.
Ananı s-